Geldi burada burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Posta geldi. Gel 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 gel. Yavru posta ha. İnşallah. Heh, kuşlar geldi. Ses yapma. Gel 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 gel. Ulan takıla takıla yavruya mı taktın be? Gel alttan öyle. Heh. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Tam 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 tam. İşte bu bembeyaz. Bir de dişiysen var ya. Allah'ım. Gel gel gel.
Atayım biraz.
Gel gel gel.
Biraz eleyim mi oraya?
Oha kuşa baksana, Alman postası.
Şey bende.
Hiç kımıldatma bak ha. Şeyi düz tut bir de. Gel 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 gel. Kalkacak bu kuşlar. Ulan bakıcı da uçtu. Şaka maka.
İndi indi. Su su.
O aklında. Şey yap.
Ha onu biraz.
Oho, bu da marka be. Arkadakilere bak ya. Nasıl inat yapıyorlar ya.
Oraya atsana biraz ya.
Atamaz. Ürküyor ondan, ondan bile ürküyor. Gel lan dişiysen seni kendimize ayıralım. Gel.
Oğlum şey değil.
Şunlar yanına gitsin. Böyle alttan şuna çek. Gel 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 gel. Gidiyor mu?
Orada orada uçtu.
Gel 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 gel. Gidecek kuş.
Hiç dokunma hiç.
Sen ona odaklan. Gel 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 gel. Allah'ım yarabbim şunları çeksene Allah için ya. Bunlar nedir ya?
Ha. Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Ver.
Ha buradalar.
Gel.
Biz kuşlar aşağı çek.
Aha geldi geldi. Geldi geldi. Evet. Çok güzel de bir diş ya.
Oo maşallah var. Aşağıda atsa kendini.
Çok çok güzel bir dişi.
Yapma yapma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya.
Sıkıntı yok.
İnşallah.
Şey gibi. Neydi lan o? Kendi kendine kümese girerse bundan iyisi.
Ya bunlar be namussuzluk yapıyor baksana. At biraz
Ötecekler tabii. Şunlar bir gelse toplu şey yapsalar anladın mı hayvanlar? Kümesin üstündeki ne? Tak tak yapıyor. Martı mı inmiş?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah martı değildir. Hiç zorlama. Bakma bile.
Bakamıyorum işte bak.
Baksana çok ürkek. Ya ürkek değil aslında da şey yapar. Garipser. Kesin martı. Bango bango. Yo.
Ne bangosu Çağlar? Gel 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 gel. Bak bak kuşu kaldıracak ama.
Bir tip tip.
Aa, nasıl tip oğlum bu? Ne ne öyle vuruyorsun sen? Ayağında ne var senin? Kalkacak hayvan bak. Lan aşağı insene eşek sıpası. Gel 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 gel. Bak bak bak. Yapma üste çık.
Oraya götürüyorlar.
Çok güzel de bir markası var ha. Mavi.
Yapma yapma.
Dişi. Narin bir dişi. Neyse tepedekiler geliyor.
Ya saat de geliyor aslında, biraz bekletmek lazım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Oraya öne doğru atsana.
Hayvanlar gelsin.
Geliyorlar.
Gelsin kalabalık olsun. Şimdi onu öten çok olur, rahat olsun. Aralarında bir sürü yaygın var ya.
Tamam.
Ha, aralarında kas. Hala bir tane, iki tane tepede var.
Göremiyorum kuş ama.
Sen kuşa odaklan şu an.
Hareket etsem kaçacak, onun için şey yapmıyorum.
Yok yok hiçbir şeye gerek yok şu an.
Uçta zaten kuş.
Yani şey edasında gideyim mi kalayım mı edasında.
Bir yemek kafa vursa tamamdır.
Bir kere bir görsün. Aşağı indi mi tamamdır. Bu tür kuşlara acele etmeyeceğim. Bak anladın mı? Hiç acele etmeyeceğim. Kendi haline bırakacaksın. Sakinleşirse bak gördün mü? Ver tam alayım bunu. Hiç yem şey yapma.
Atmayayım mı gerek?
Yok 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 hiçbir şey yapma bırak. Yem onu ürkütür şu an. Şunun güzelliğine baksana. Bak aç hayvan. Hiç şey yapma. Ha, Bak su, suyu şey yapacak ya şimdi bak bizimkiler suya geldi ya. Çok güzel bir kuş arkadaşlar.
Hareketlensin bakalım.
Bak aşağıya inmeyin bak. Lütfen rica ediyorum bak. Akşam vakti olmuş. Şu hayvanı alak ya. Rica ediyorum sizden ya. Tepede görünen şu an iki tane var. Şimdi at. Ufak ufak buraya. bir iki bir iki bir iki bir iki. At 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 at.
Kümesin.
Oğlum buraya at. Kümesin önüne ayrı atacaksın. At buraya. At lan at. Heh, oraya şimdi at. At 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 at. Heh, tamam. Anladın? Buraya at. Sonra oraya at. Anladın? Bak gördün mü? Böyle olunca hayvan korkar orada. Çünkü onun yeri değil ya. At buraya güzelce at burayı. Buraya tam at. At at. Gel. At. Biraz daha at.
Şimdi oraya mı?
Şimdi kapının önüne at. Bir de onun önüne at.
Oraya mı?
At korkma at at at. Heh. Tamam.
Bunlar bozmadığı için
Yapma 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 bak. At oraya at. At at at. Ulan.
yemediğim.
Kendiliğinden.
Hmm, kendine
Neyse bu karışık bunlara işte.
Bunlarla karışık.
Kalın yeme alışıklar ya. Yapma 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 yapma. Yap. Hiçbir şey yok. Bırak.
Allah.
Hiçbir şeye gerek yok. Hadi kümesin içine zıpla. Hadi canımsın.
Lan bir tane zaten onu yapsak ne olur? Nasıl?
Yapma. Yapma.
O ne? Büyük.
Bizim bizim. Atma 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 atma. Hiçbir şey yapma. Bırak. Bırak.
Gitti o kuş. Kesin.
Oh. Kanadı tutulmuş nasıl uçuyor ya? Yampir yampir.
Beyaz gitti mi?
Yok orada.
Kuş yaptı. Aynen. Bugün beyaz gelmedi.
Şimdi üste şey yapsan hiç sıkıntı elleme.
Hiçbir şey yapmıyor.
Bırak.
Bırak kendi şeyine göre.
Gidecekse de gidecek arkadaşlar. Yapacağım hiçbir şey yok. Onu darlamayacağım. Sonra devam.